Suç üç. Bir faniyi kendine sihirle aşık ettin.
Oo.
Bu da yetmiyormuş gibi onu şatona götürdün. Suç dört. Ki en büyük suç bu. Onu kendine aşık ettiğin yetmiyormuş gibi bizim peri olduğumuzu söyledin.
Bir dakika, bir dakika. Faruk ta o bilinmez okyanusun ortasındaki şatonda seninle birlikte yaşıyorsa, burada holdinge gidip gelen Faruk kim?
E, o kadarına kafanız basar. Hı?
Tebrik ederim. Çok güzel bir çalışma yapmışsınız. Teşekkür ederim. Evet.
Kopyasıymış. Suç beş. Bir sürü insanın geçiminden sorumlu olan bir patronun yerine kopyasını yollayarak insanları aldattın.
Peki, sadede gelelim. Nasıl bir ceza vereceksin bana?
Bu nasıl meydan okuma böyle? Sende hiç utanma arlanma yok mu? Korku yok mu?
Sen kopyalarına güvenerek mi böyle davranıyorsun? Seni bir cüce yapacağım. Yo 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 yo. Bir parmak çocuk yapacağım. O kadar küçük olacaksın ki şatonda kopyaların bile istese seni bulamayacak.
Ay! Pakize parmak çocuk. <laughs>
Ay yok, şaka bu şaka. Böyle bir şey yapmazsın nasıl olsa.
Yaparım. Çünkü ben periliçeyim. Demek ki yapabiliyormuşum.
Olamaz.
Seni sihirlediğim gibi çıkmayasın diye şatonu da sihirledim. Ama sakın yürüyerek çıkmayı deneme. Sonra bir kedinin köpeğin altında kalır eziliverirsin.
Parmak kız Pakize.
Sen karışma Dudu. Sus artık. Evet. Sıra Faruk'a geldi.
Onu geri yollamayı bana bırakın. Pakize, sevgilinle vedalaş. Çünkü onunla birlikte geçirdiğin romantik ada günlerini unutup gerçek hayatına geri dönüyor.
Hayır, hafızasını silme. Biz çok mutluyduk.
Sildim bile.
Pakize, şunu bil ki bir daha onu sihirle kendini asla aşık edemeyeceksin.